Herkese selamlar. Ben Funda Alkayış. 28 kez Türkiye şampiyonuyum. 3 farklı branşta dünya ve Avrupa derecelerim, ayrıca dünya ve Avrupa şampiyonuyum. Bugün sizlerden en çok gelen soruların cevaplarını yanıtlayacağım. En çok kız kardeşlerimizden sorular geliyor bana. İşte nasıl antrenman yapıyorsun? Günde kaç defa antrenman yapıyorsun? Antrenmanda neler yapmamız lazım ya da senin gibi olabilmek için nasıl antrenman yapmamız gerekiyor diye soru geliyor. Şimdi öncelikle çok disiplinli antrenman yapmanız gerekiyor. Çünkü yaklaşık 14 yıldır çok disiplinli bir şekilde antrenman yapıyorum. Müsabakası zamanı çift idman yapıyorum. Sabah akşam olmak üzere. Sabahları genelde koşu antrenmanlarım oluyor. Akşamları da teknik, taktik, işte modeller, sparringler falan yapıyorum. Çok güzel bir soru yanıtlayacağım şu an. Formunu nasıl koruyorsun? Nasıl aynı kiloda kalıp hiç kilo vermeden müsabakalara çıkıyorsun? Şöyle, aslında çok yüksek kalorili besleniyorum. İşte bilenler bile çok fazla yiyorum, evet. Bu kadar yediğin halde nasıl zayıf kalıyorsun? Aslında ben antrenmanda bunu fazlasıyla yakıyorum. Şimdi günde 2 antrenman yapıyorum ama 2 antrenmanda o kadar kalori harcıyorum ki aldığım besinler bile karşılamıyor bunu. Çok sık gelen sorulardan biri de takviye alıyor musun? Tabii ki ben de her profesyonel sporcu gibi aslında her sporcunun alması gereken şeyleri alıyorum. Sonuçta çift idman yapıyoruz ve vücudumuz bayağı hasar alıyor. Bu antrenman sonucunda toparlanmam için ben de takviyeler alıyorum. Gördüğünüz gibi Nowup ürünlerini tercih ediyorum ve sizlerle paylaşmak istiyorum. Antrenmandan önce ne kullanıyorum, antrenmandan sonra ne kullanıyorum, toparlanmak için ne kullanıyorum. Hepsini sizlerle paylaşacağım. Şimdi öncelikle sabah koşulardan önce karnitin içiyorum. Yağ yakımını hızlandırıyor. Daha sonra her antrenman öncesinde pro-workout alıyorum. Antrenman sonrasında arginin kullanıyorum. Bazen ikisini birleştiriyorum, karıştırıyorum. Bazen tek bir ürünü kullanıyorum. Akşam yemeklerden sonra da post-workout tercih ediyorum. Gelelim protein tozuna. Protein tozu benim için, hatta her sporcunun olmazsa olmazı bir takviye ürün. Antrenmanlardan önce, antrenmanlardan sonra, hatta öğün atladığım zamanlarda bile protein tozunu tüketiyorum.
Çok yoğun antrenman yapıyorsanız eğer, kas kaybı yaşamak da istemiyorsanız kesinlikle protein takviyesi almanız gerekiyor. Şöyle bir soru aldım. Protein tozu ya da takviye gıdalar zararlı mı diye. Profesyonel her sporcunun takviye gıda alması gerekiyor. Eğer ki zararlı olsaydı bu performansı her antrenmanda veremezdim. Takviye gıda almaya başladıktan sonra hem fiziksel olarak hem performans olarak hem de kas kütlemin geliştiğini daha iyi hissedebiliyorum. Evet, beslenmeye geldik. Beslenme benim en çok sevdiğim şey. Çok fazla öğün tüketiyorum. Yani sabah kahvaltımı çok iyi yapıyorum, ara öğün tüketiyorum, öğle yemeğimi yiyorum, ondan sonra tekrar antrenmandan sonra yemek yiyorum, akşam yemeğimi yiyorum. Şunu merak ediyorlar, tatlı yiyor musun? Evet, arada bir yiyorum ama çok fazla tatlı tüketen bir insan değilim. Ama beslenme olarak, yemek olarak tabii ki çok fazla yiyorum ama bunun yanında çok da sağlıklı besleniyorum. Sabahları haşlanmış yumurtamdan, yulafımdan, yoğurdumdan, sütüme her şeyi tüketiyorum. Doğruyu söyle bak.
Ya tamam, günde haftada bir kilosu var. Yalan mı?
Yalan. Haftada 1 kilo. Ara sor hadi. Tamam hadi ara.
2-3 güne bir mutlaka.
Ben genç arkadaşlarıma şu tavsiyede bulunabilirim. Hata yapmaktan korkmayın. Eğer gerçekten istiyorsanız başarabilirsiniz. Disiplinli antrenman yapın ve asla vazgeçmeyin. 18 Şubat'ta müsabakam var. Onun hazırlıkları içerisindeydim. Bugün de Nowup'un YouTube kanalında soru cevaptaydık. Kanalımıza abone olmayı, takipte kalmayı unutmayın.